Ateşkeste kana susamış, yirmi dört saatte yedi yüz Filistinliyi öldürdü. Bu alçaklar öldürmeye devam eder. Bebek öldürmeyi severler, çocuk öldürmeyi severler, kadın öldürmeyi severler, insanları katletmeyi severler, canlıları katletmeyi severler, köpekleri, kedileri öldürmeyi severler. Bunlar cani. Neymiş? Tevrat'ta öyle yazıyormuş. Öyle mi? Tevrat'ı kim doldurdu? İnanç sistemini yönetmek isteyen o tarihteki bir budala mı doldurdu? Kim doldurdu Tevrat'ta onları? İnsanları öldüreceksiniz diye öyle bir maddeyi. Kim yazdı Tevrat'ı? Tevrat'ı kim yazdı? Bunu soruyoruz. Yani öldürüyorsunuz ya, kutsal kitapta öyleymiş. Öyle bir şey yok. Evet, vaat edilmiş toprakları işgal edeceklermiş. Sınır tanımayan azgınlık. İsrail'in fanatik Yahudileri Filistin'in işgaliyle yetinmiyor. Vaat edilmiş topraklar. Evet, vaat edilmiş topraklar var. Gelin de biz size vaat edilmiş topraklarda neler yapacağımızı bir öğretelim size. Nasıl gidersiniz böyle? Bin kişi gelirsiniz, beş bin kişi göndeririz sizi. Bir gelin.